Düzce Bisiklet Kulübü'nün organize ettiği ve Bisikletler Platformu Düzce Bisikletçiler Kulübü'nün destek verdiği Bisiklet Baharı Biziz, Biriz Türkiye'yiz sloganı ile dördüncü defa yapıldı. Anıtpark Meydanı'nda toplanan 400 bisiklet sever bisiklet tutkusu için bir araya geldi. Bisikletler organizasyon kapsamında Anıtpark'tan başlayarak şehir merkezinden Sarayeri Mahallesi'ne kadar pedal bastılar.
Ha? Tamam, onu konuşturalım bitsin ya.
Sepette. Ana bak şu yana. Beni de aldın değil mi orada?
Pazar ve siz de bisiklet turuna katılıyorsunuz.
Evet.
Tur hakkında sizden bilgi alabilir miyiz?
Evet, 4 yıldır bahar şenliği yapılıyor. Biz de bu bahar şenliğine, etkinliklere katılıyoruz. Arkadaşlarımıza destek veriyoruz. Düzce'nin 3 büyük kulübü de burada. Destekliyoruz böyle şeyleri. Bisiklet adına böyle şeyler yapıldığında bizi her zaman meydanlarda göreceksiniz. Ama bürokratlarımızdan da şunları istiyoruz. Samimi, gerçekçi çözümler istiyoruz. Özellikle bisiklet yolları istiyoruz. Gördüğünüz gibi güzel bir kalabalık var ve şu kalabalık şöyle gelmedi, onu da belirteyim. Mesela böyle etkinlikler yapıldığında işte kask dağıtılıyor. Bedava bir şeyler dağıtıldığında daha kalabalık oluyor. Şuraya baktığınızda 300-350 kişi var. Çok güzel bir grup var. Sevenler burada. Sizi de bekliyoruz inşallah. Herkesi bisiklet etkinliğine bekliyoruz.
Bisikletler tur öncesi asker selamı ile Barış Pınarı operasyonuna katılan Mehmetçiklere destek verdiler.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar tur düzeninde hemen
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan tur öncesinde Düzce Bisiklet Kulübü Başkanı Birol Aksu bir konuşma yaptı.
kısa bir bilgi vermek istiyorum. Turda özellikle turuncu kıyafetli arkadaşlarımızın tüm uyarılarına dikkat ederseniz sevinirim. Uyarılara dikkat etmeyenleri özellikle turdan çıkaracağız, haberiniz olsun. Kimse kusura bakmasın bununla ilgili. Turda önce güvenlik arkadaşlar. Sarayeri Mahallesi'ne gittiğimizde orada bisikletlerle ilgili çekilişlerimizi yapacağız. Lütfen turu sağlıklı, düzgün bir şekilde bitirelim. Tura 1-2 dakika sonra başlayacağız. Herkes başladığı yerde bitirecek turu lütfen. Arkadaşlarımız bu konuda uyaracak sizleri. Sağlıklı, düzgün bir şekilde turumuzu bitirelim. Hepinize teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Bisiklet turu sonunda dağıtılan çekiliş numaralarına göre 10 kişiye çekilişle bisiklet hediye edildi.
Beni daha yakışıklı çek ha. Hadi. Evet, pazar arkadaşlar, Düzce'deyiz. 4. Bahar Şenliği'ndeyiz.
Ani fren yapmayın lan.
Selçuk. Dikkat.
Türkiye Atıcılık ve Avcılık Federasyonu ile Türkiye Atıcılık ve Avcılık Federasyonu Düzce İl Temsilciliği tarafından organize edilen Kamil Üçbaş Avcıbaşı Kupası atış müsabakaları Elmacık Köyü Atış Poligonu'nda yapıldı. 10 ilden 32 sporcu turnuvada ter dökerken atış sporcuları koşan domuz, gelen ayı, sporting ve sabit hedef gibi kategorilerde dereceye girebilmek için tetiklere bastı.
Nişan al. Serbest.
Tamam, bir numarası o.
Serbest. Serbest.
Yarışlar sonrasında erkekler lisanslı dalında İstanbul sporcusu Cüneyt Karakuş birinci, Sakarya sporcusu Ahmet Deli ikinci ve Bolu sporcusu Yılmaz Demirpek üçüncü oldu. Erkeklerde av tezkereli dalında Karaman sporcuları Hilmi Gül birinci, Ahmet Kaya ikinci, Ali Seyhan üçüncü oldu. Lisanslı bayan dalında tek sporcu olan Düzce sporcusu Arzu Taş birinci olurken erkekler takım dalında Karaman Avcılık ve Atıcılık Kulübü birinci, İstanbul Yakacık Avcılık ve Atıcılık Kulübü ikinci ve Kastamonu Avcılık ve Atıcılık Kulübü üçüncü oldu. Birincilere ödülleri Atıcılık ve Avcılık Federasyonu Başkanı Ufuk Arman, Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürü Feyzullah Derici ile Avcılık Atıcılık Düzce İl Temsilcisi Servet Sivrikaya verdi.
Aslında Barış Pınar askerlerimize bir selam çakmasında fayda var atıcılarımızın. Hep beraber bir asker selamı versek daha iyi olur diye düşünüyorum. Hadi hep beraber, hep beraber arkadaşlar. Biz de Sayın Başkanım, biz de selam kıralım.
Abimiz burada, Konya müdürümüz bu arada. Federasyon başkanı, çok kıymetli katılımcılar. Kamil Üçbaş abimizi öncelikle rahmetle anıyoruz. Tabii onun adına yapılan bir turnuva. Bu turnuvanın yapılması noktasında federasyon başkanımızın ciddi katkısı olmuştur. Etkinliği tamamen federasyon yapmıştır. Huzurlarınıza öncelikle federasyon başkanımız Ufuk abimize çok teşekkür ediyoruz. Tabii bu etkinlik yazın olacaktı. Ancak sel felaketinden dolayı iptal ettik, tehir ettik daha doğrusu. Bugüne nasip oldu. Tabii katılımcı sayısı biraz düşük oldu ama yazın olmuş olsaydı çok daha farklı olacaktı. Yapacak bir şey yok. Bu manada seneye, önümüzdeki sene inşallah daha bol katılımlı güzel bir etkinlik olur. Bu arada buraya gelen bütün sporcularımıza, huzurlarımıza, bütün Düzceler adına teşekkür ediyoruz, saygılarımızı sunuyoruz. Daha sonra Avcı Dünyası Ali abimiz bize sponsor oldu. Malzemelerimizi, hediyelerimizi sağ olsun bize verdiler. Onlara da çok çok teşekkür ediyoruz.
Yarışmada dereceye giren madalya ve kupa alan sporcuların yanı sıra müsabakaya katılan bütün sporcular ödül töreni sonrası asker selamı vererek kazandıkları ödülleri sınır ötesi operasyonda olan Türk ordusuna ithaf ettiler ve TSK'nın operasyonunu destekleyerek Mehmetçiğin yanında olduklarını dile getirdiler.
Buradayız.
Atıcılık ve Avcılık Federasyonu Başkanı Ufuk Arman, kendilerinin de silahlı bir kuvvet olduğunu ifade etti.
Bizim için çok büyük önem var. Biz de bir silahlı kuvvetiz. Atıcı, avcı olarak bu ülkenin savunmasına her zaman savunmasında görev yapmaya hazırız. Sınır ötesinde bulunan ordumuza Allah'tan muvaffakiyetler diliyoruz. Mehmetçiğimize Allah yardımcısı olsun. Hepimiz onların yanındayız.
AK Parti İlçe Başkanı Esvet Sarıoğlu, Toplum Yararı Projesi kapsamında çalıştırılmak üzere Akçakoca Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde 31 yardımcı personel, 2 de güvenlik personeli kazandırıldığını söyledi. Sarıoğlu Düzce bölgesi için 550 kişilik kontenjan ayrıldığını, çok daha fazla başvuru olduğu için kura çekimine gidildiğini, personel alımında ve ücretli öğretmen ataması konularında ilçe teşkilatı olarak hiçbir müdahalelerinin olmadığını söyledi.
Bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı Düzce bölgesine 550 tane İşkur üzerinden TYP yani toplum yararına çalışmak üzere bir sayı verdi. Bu sayı üzerine çok aşırı derecede bir başvuru oldu. Biz de bunu hakkaniyet uğruna kura noktasında değerlendirelim. Herkes şansına çıksın. Tabii bunun belli kriterleri var. İşte eve giren ikinci bir maaş varsa, belli bir rakamın üzerine gelir varsa gibi birçok etken var. Onlar zaten etkiliyor. Onlar başvurursa bile iptal oluyor. Dolayısıyla biz Akçakoca'ya 31 tane yardımcı personel, yani temizlikçi ve kaloriferci gibi 2 tane de güvenlik olarak verildi. Biz de bunların buradaki okullara dağıtımını yaptık. Tabii gönül isterdi ki 31, 32, 33 değil de 60-70 tane olsun. Çünkü ihtiyaç var burada. Ama ne yazık ki devletin bize yani Düzce bölgesinde verdiği rakam bu. Bu sayıda kaldık. Bunun dışında bir konuda Milli Eğitim hazır konu açılmışken ücretli öğretmenlik konuları var. Ücretli öğretmenliklerle ilgili bizim yani AK Parti ilçe başkanlığı olarak herhangi bir şeyimiz yok. Onlar tamamen ilçe Milli Eğitim'in müdürlüğün muhtesinde, yani onlar kendileri bunun planlamasını yapıyorlar. Biz herhangi bir şey yaparsak zaten yanlış olur. Neden yanlış olur? Yani çünkü nereye, hangi ihtiyaç var, hangi öğretmenlere ihtiyacı var, ben onu bilme şansım yok. Ama eminim ki Milli Eğitim Müdürümüz en iyi şekilde dağıtımını yapmıştır. Talep edenlerin içerisinde de. Onların da birçok kriteri var. Yani bazıları işte bizi almadılar, işte şöyle yaptılar, böyle yaptılar gibi konuşuyorlar ama 4 yıllık üniversite mezunu ya da işte ne bileyim Türkçeci, edebiyatçı, matematikçi varken 2 yıllık bilgisayarcıya ücretli öğretmenlik gibi böyle almazlar. Yani belli kriterler var. Formasyon arıyorlar, her şey aranıyor. Birçok doneleri bir araya getirip en iyi şekilde, yani sonuçta bu çocuklar en iyi eğitimi almak durumunda bizim çocuklarımız. Öyle aman bizim çocuklarımız olsun, aman bizim adamımız olsun noktasında herhangi bir hareketimiz yok. Neden? Doğru olanı yapmak istiyoruz. Bu konuda da kamuoyunda bazı dedikodular oluyor. Onun için bunu açıklamak istedim. Bizim muhtemizde değil, bunun kriterleri Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Milli Eğitim Müdürlüklerine verilmiştir. O kriterlere uygun kişileri kendileri ücretli öğretmen olarak görevlendirdiler.
Kaza akşam saatlerinde Düzce Akçakoca D655 Karayolu Beyciler Kavşağı'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Düzce Üniversitesi öğrencisi Furkan Kuşçu yolun karşısına geçmek için ışıkların yanmasını beklerken yol kenarında bulunan başıboş köpeklerin saldırısına uğradı. Köpeklerle bir süre mücadele eden Furkan Kuşçu, köpeklerden kurtulamayacağını anlayınca karayoluna doğru koşmaya çalıştı. Bu sırada Düzce'den Akçakoca istikametine gitmekte olan Seyfettin Baran'ın kullandığı 06M 3318 plakalı otomobil köpeklerden kaçmak için yola fırlayan Furkan Kuşçu'ya çarptı. Çarpmanın etkisiyle Furkan Kuşçu yere savrularak ağır yaralandı. Kazayı görenlerin haber vermesi üzerine kaza yerine acil sağlık ekipleri geldi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Furkan Kuşçu ambulans ile Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Diğer taraftan başıboş köpeklerin Furkan Kuşçu'ya saldırması ve kaza anı ise çevrede bulunan mağazanın güvenlik kamerasına yansıdı.
Bak şimdi köpekler saldıracak bak. Bak şu anda orada köpekler saldırıyor ona. Tekmeleyip duruyor. Bak bak köpekleri gördün mü? Bak bak çocuğu saldırıyor. Aha şimdi kaç. Aha. Şimdi araba vuruyor.
Kazayı gören vatandaşlar ise yol kenarında genç bekliyordu. Bu sırada başıboş köpekler gence saldırmaya başladı. Genç ayağı ile köpekleri kovalamaya çalıştı. Ancak başarılı olamayınca kaçmak için yola fırladı. Bu esnada yoldan geçmekte olan otomobil çarptı diye konuştular.
Bu ışıkların altında çocuk köpeklerle mücadele ediyor. Köpekler ısıracaktı herhalde. Bir 10-15 tane köpek vardı. Köpeklerden kaçarken böyle tekmelerken yola fırladı çocuk. Bir adım attı zaten araç o saniyede vurdu. Işıkların öbür tarafına kadar uçtu çocuk.
Bu arabada oturuyordum. Böyle izliyordum. Tam inecektik biz. 9-10 tane köpek. Isıracak gibiler ama.
Ve sürekli buradalar onlar.
İşte hepsi de havlıyor. Yo, çocuğun ayağına geliyor. Çocuk tekme atıyor, diğeri geliyor. Bunu atıyor, diğeri geliyor.
Yola fırlayınca
Tam ayağını yola koydu. Arabayı fark etti çocuk ama nafile. Tam dibinde bitti araba.
yeşil ışık yanıyordu.
Yeşil ışık açıktı zaten.
Evet.
Ondan sonra çocuk biz çıktık falan derken arabanın üstünden çocuk arkaya devrildi.
Oraya kadar uçtu.
Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.
Kaza saat 07 sıralarında TEM Otoyolu Samat Köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametine seyir halinde olan Abdülkadir Özer idaresindeki 41 AGD 040 plakalı otomobil kontrolden çıkarak şarampole yuvarlandı. Hurdaya dönen otomobilde bulunan baba Abdülkadir ve araçta bulunan oğlu Rafet ile eşi Naime Özer olay yerinde hayatlarını kaybederken Betül Özer ile Fehime Karakoç ise yaralandı. İhbar üzerine olay yerine gelen 112 sağlık ekipleri tarafından ilk müdahaleleri yapılan yaralılar tedavileri için Gerede Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay yerinde hayatını kaybeden aynı aileden 3 kişinin cesedi ise Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından araçtan çıkarılarak aynı hastanenin morguna götürüldü.
Kime?
Gel gelmesin. Onlar şey yapmasın. Tamam mı? Gelmesin. Tamam gelmesin. Gelmesin. Nereye? Şey mi? Geride devlet hastanesi. Şimdi
Üçüncü.
Jandarma olay yeri inceleme ekiplerinin araçta yaptıkları incelemede sürücü Abdülkadir Özer'in emniyet kemerinin koltuğa arkadan bağlı olduğu görüldü. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Olay öğlen saatlerinde Kurtsuyu köyünde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Nevzat Gümüş'e ait evin çatısında elektrik kontağı nedeniyle yangın çıktı. Kısa sürede çatıyı saran yangın köylülerin müdahalesiyle eve sıçramadan söndürüldü. Olay yerine giden Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerinin tamamen söndürülen yangının tek katlı eve zarar vermesi engellendi. Diğer yandan yangını söndürmeye çalışan Mustafa Öztürk isimli şahıs dumandan etkilenerek yaralandı. Yaralı şahıs 112 acil sağlık ekiplerinin yaptığı müdahalenin ardından Düzce Üniversitesi Hastanesi acil servisine kaldırılarak tedavi altına alındı. Sonbaharın ikinci ayı Ekim ayına girmemize rağmen mevsim normalleri üzerinde seyreden hava sıcaklıkları kapalı alanlarda özellikle araçların içinde zaman zaman bunaltıcı olabiliyor. Serinlemek için sonuna kadar açık camdan kafasını çıkartarak seyreden bir köpek de bunaltıcı ortamda serinlemeye çalışması ilginç görüntü oluşturdu. D655 karayolunda çekilen görüntülerde köpek Akçakoca istikametinden Düzce istikametine gitmekte olan bir otomobilin sonuna kadar açık camından kafasını çıkartarak uzun süre yolculuk yaptı. Zaman zaman sahibine dönen köpek serin havanın tadını doyasıya çıkarttı. Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig 1. Grup'ta mücadele eden Düzcespor, ligin 8. haftasında ligin güçlü takımlarından Erzincanspor ile Müstakil Atletizm Pisti sahasında karşı karşıya geldi. Evinde geçen hafta Sultanbeyli Belediyespor'u 1-0 yenerek moral depolayan Düzcespor, deplasmanda da galibiyet için sahaya çıktı. Ancak istediği oyunu ortaya koyamayan Kırmızı Lacivertliler, Erzincanspor oyuncusu Kerem Aktürkoğlu'nun 48. dakikada attığı gole engel olamadılar. Maçta başka gol olmayınca Düzcespor sahadan 1-0 mağlup ayrıldı.
Bu mağlubiyetle Düzcespor puan tablosunda 11 puanla 9. sırada yer aldı. Gelecek hafta Düzcespor evinde Yeni Ordu Spor'u konuk edecek. 20 Ekim Pazar günü 18 Temmuz stadında oynanacak karşılaşma saat 14.30'da başlayacak. Bayanlar 1. Basketbol Ligi'ndeki temsilcimiz sezonun ikinci maçında Ankara temsilcisi BOTAŞ'ı 62-55 yendi. Düzce Kalıcı Konutlar Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmanın periyotları 17-17, 16-8, 15-18 ve 14-12 bitti. Temsilcimiz rakibi karşısında 4. periyotta zorlandı ve son 2 dakikada oyunu kopardı. İlimizin Erkekler 1. Voleybol Ligi temsilcisi 1881 Düzce Belediyespor 2019-2020 sezonunun ilk maçında deplasmanda İstanbul Büyükşehir Belediyespor'a 3-1 yenildi. Karşılaşmanın setleri 19-25, 23-25, 25-17, 25-16 ve 15-13 bitti.